Değerli dostlar, değerli takipçiler, ben Muhammed Bağdat, burası Kerem'in Çiftliği. Uzun bir aradan sonra tekrar yeni bir video ile birlikte sizlerle beraberiz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Uzun bir süre ara verdik. Sebebi işlerin yoğunluğuydu. Bugün sizlere yeni aldığımız, hanemize yeni katılan traktörümüzden bahsedeceğiz. Bu traktörü alma sebebimiz tamamen arkadaki römork. Aslında tarla işlemiyoruz. Herhangi bir şekilde tarlamız, tapanımız yok ama bu römorku daha güvenli bir şekilde taşıyabilmek için hem fiziken daha ağır hem daha kuvvetli bir traktöre ihtiyacımız vardı. Gölbaşı Tarım Fuarı'nı gezmek amaçlı gittiğimizde çok cazip bir teklifle Doğanlar, Beypazarı Doğanlar, Deutz galerisinin vermiş olduğu çok cazip bir teklifle bu traktörü hanemize katmış olduk. Yaklaşık 2 aydır kullanıyoruz. Aslında henüz 10 saatte, çünkü sadece gübre çekmek için kullanıyoruz bu traktörü. Şimdi arpa getireceğiz. Kahramankazan'dan, Toprak Mahsulleri Ofisi'nden aldığımız arpayı getireceğiz. Bununla alakalı fırsat bu fırsat bir video çekelim istedik. Römorkumuz hazır, çadırımız hazır, traktörümüz hazır. Vira bismillah diyelim, bakalım bizleri neler karşılayacak. Bu sırada traktörle alakalı da tecrübemizi, bildiklerimizi anlatalım. Traktörümüz 105 beygir, E sınıfı bir traktör. Bu traktörde eski traktörümüze nazaran AdBlue var. Farmotion dediğimiz traktör 4 silindirli. Yakıt ekonomisi sağlıyor diyorlar ama eski traktöre nazaran bir hayli fazla yaktığını söyleyebiliriz ki normaldir, hakkıdır. Hem ağırlık olarak büyük hem de şu egzozdan gördüğünüz gibi ne kadar yaktığıyla alakalı sanıyorum bir ön bilgi veriyordur. Traktörün en güzel özelliği Alman malı olması ve çok yakışıklı olması. Yakışıklı değil mi arkadaşlar traktör? Gerçekten çok güzel. Benim hoşuma gidiyor. İç kabinde oldukça konforlu, havalı süspansiyonlu koltuğu var. Bu traktörde eskisinde olmayan kompresörümüz var. Bu kompresörün de bir artısı var. Tabii traktör ilk geldiğinde ufak bir sıkıntı yaşadık. Ciddi bir sıkıntı yaşadık. Ufak bir sıkıntı değil. Videoda sanıyorum ondan da bahsedeceğim. Ama sıkıntımız çözüldü. Firma traktörle alakalı olumlu geri dönüş, sorunu çözmek adına elinden gelen gayreti ve iyi niyeti gösterdi. Bunları da sizlerle tecrübe olması adına paylaşacağım arkadaşlar. Şahabettin, hazır mıyız? Hazırız. Hadi bismillah o zaman yola çıkalım. Yolda bizi neler karşılıyor beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, çıktık yola. Şimdi Kahramankazan'a doğru gidiyoruz. Çavuşlar köyünü geçtik. Kocalar köyünün yokuşunu tırmanıyoruz. Tabii traktör yeni bir traktör olduğu için alışmakta biraz zaman alacaktır, öyle tahmin ediyorum. Ama konfor açısından ben rahatım. Tabii Şahabettin'i bilmiyorum, o pek rahat değildir diye tahmin ediyorum. Sonuçta hostes koltuğu, host koltuğu.
Bakalım yolculuğumuz başladı. Devam ediyoruz. Yakıtıyla alakalı bilgileri de size vereceğim. Şu an bu rampayı arkamızdaki römorkla beraber tavşan 3 vitesinde, 5 vitesli, bu 5 ileri vitesli tavşan 3 vitesinde 2000 devirde ağır ağır çıkıyoruz. Buçuklu vites var bu traktörde. Buçuğun düşük olanındayız şu anda. Dostlar, ben bir yandan da yolda ilerlerken bu traktörle alakalı yaşadığımız sıkıntıyı sizlerle paylaşayım. Traktör ilk geldi, henüz 3. ya da 4. saatindeyken ön tekerlerde güç vardı ama arka tekerlere güç aktarmamaya başladı. Arkada gübre yüklüyken bahçemizin içerisinden çıkamadık traktörle. Gaz verdiğimiz zaman ön tekerler dönüyordu, arka tekerler dönmüyordu. Tabii henüz 5. 6. saatte bir traktörün başına bu gelirse insan doğal olarak endişeleniyor. Bununla alakalı firmayla görüştük. Çok kısa süre içerisinde geldiler. Hemen traktöre yerinde müdahale ettiler ve yerinde tamirinin olmadığını söyleyerek traktörü götürmek istediklerini belirttiler. Ertesi gün geldiler. Traktörü güzelce kamyonun arkasına yükleyerek, taşıma aracının arkasına yükleyerek götürdüler. Yaklaşık 3-4 gün kadar serviste kaldı traktörümüz. Bu sırada söküp traktörle alakalı arızanın tespitini ve temininin tamirini gerçekleştirdiler ve sonucunda da bana bilgi verdiler. Konunun aslında montajdan kaynaklı ufak bir sorun olduğunu, ancak her ihtimale binaen traktörün çok detaylı bir şekilde kontrol edildiğini söylediler. Başlangıçta traktörle alakalı o sorunu yaşadıktan sonra ciddi bir endişe aslında hissetmiştim ama hem kısa süre içerisinde traktörün çözümünün olması hem de garanti süresini tedbir amaçlı, gönlümü rahat ettirmek maksatlı uzatmaları da benim için keyifli oldu. Traktör genel itibariyle dediğim gibi konforlu. Oldukça geniş bir kabin haznesi mevcut. Isıtması, soğutması oldukça yeterli. Traktörümüzün kompresörü mevcut. Bu hem temizlik için hem acil ihtiyaçlarda kullanabilmek üzere. Çekişi oldukça güzel. Gerçi arkadaki römorkumuz boş şu anda ama tatmin edici bir gücü var traktörün. Oturaklı, yani traktörün arkadaki römorka yeterince sahip olduğunu, hakim olduğunu bize hissettiriyor. Yük olduğu zaman tekrar yorumlarda buluşuruz. Traktörümüzün sunroof'u var arkadaşlar. Sunroof oldukça güzel bir uygulama olmuş. Radyosunda Bluetooth zannediyorum yok. Varsa bile ben bulamadım. Keşke bir Bluetooth olsaydı. Rengi çok güzel. Yeşil. Bizim çiftliğimizin rengi de biliyorsunuz arkadaşlar turuncu ve yeşil ağırlıklı kullanıyoruz.
Arkadaşlar tekrar merhaba, selamünaleyküm. Şahabettin'le birlikte yükümüzü yükledik. Şimdi dönüş yoluna geçtik. Kahramankazan'a çıkmak üzereyiz. Yokuş tırmanıyoruz. Tavşan birinci vitesteyiz. İhtiyaten yavaş yavaş tırmanıyoruz. Şöyle yolu da göstereyim size. Gördüğünüz üzere. Hızımız 9.7 şu an itibariyle. Bu sağda yazan 10 ifadesinin saatlik yakıt tüketimi olduğunu tahmin ediyorum. Emin değilim. Burada saati görüyorsunuz gösterge panelinde. Tekrar inişteyiz. Şu an 3. vitesi aldım. 3. viteste gidiyorum. Evet, süratimiz 22 kilometre bölü saate çıkmış durumda. 23 kilometre bölü saat. Şimdi bakınız, devrini alsın traktörümüz. Ayağımızı hiç debriyaj kullanmadan. Evet, hafif rampaya da geliyoruz gerçi ama vites yükseltmeyelim. Hatta biz vites düşürelim. Bakın şuradaki düğmeye basıp vitesi alıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Olay bu. O düğme aynı zamanda debriyaj görevi görüyor.
Traktörle, 80 beygirlik traktörle bu yükle bu yolda imkanı yok. Gidemezdik. Çekişinden bahsetmiyorum, duruşundan. Yani durdurma noktasında da arkadaki römorku durduramazdık. 80 beygirlik yaklaşık 3 ton ağırlığındaydı o traktörümüz. Bunun 4 tonun üzerinde olduğunu tahmin ediyorum. 3 tonluk traktörle bu yükü zapt edemezdik. Şu an 4,5 ton traktörün kendi ağırlığı, öyle tahmin ediyorum. Tabii gene ihtiyatlı gidiyorum, ilerliyorum ama hissiyat noktasında bu yükü, bu römorku, yüklü yüküyle beraber traktörün zapt ettiği, rahat bir şekilde zapt ettiği ile ilgili bir algı var bende sevgili dostlar. Bu arada çıkışlar, hidrolik çıkışlar 3 tane. Bakınız yine hafif böyle bayıldık. Hemen 3. vitese çektim. Bu da yetmedi. Buçuklu vitesi geri çektim. Bu da yetmedi. İkinci vitesi aldım. Evet, rampa şu an ciddi bir rampa çıkıyoruz. Evet, bu ikinci viteste, ikinci vitesin buçuklu düşük buçuğunda şu an güzel bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Hatta şu an şey istiyor, vites istiyor. Yine el debriyajıyla buçuklu vitesimi ileri aldım. Tavşan ikinci viteste çıkıyoruz. Süratimiz 15 km bölü saat. Buçuğu aşağı çekeceğim şimdi. Evet, buçuğu aşağı çektim. Gördüğünüz gibi devir biraz yükseldi ama bu da yetmedi. Birinci vitese çekeceğim. Evet, birinci viteste şu an ağır ağır devam ediyoruz arkadaşlar. Arkamızdaki yük şu an 6200 kilogram. Römorkun dışındaki ağırlığından bahsediyorum. Traktörümüz römorkla beraber 7500-7600 gibi bir kiloya denk geldi. Arpamız 8200 kilogram. Toplam 15,5 tonla şu an seyir halindeyiz. Evet dostlar, yaklaşık 2-2,5 saat süren yorucu, zorlu bir yolculuğun ardından çiftliğimize ulaştık. Elhamdülillah sağ salim. Yokuşlarda, dik rampalarda birinci vitese kadar düşmek durumunda kaldık. Ama şükür sağ salim bizi buraya kadar getirdi. Traktörden genel itibariyle memnunuz.
Gücü özellikle oldukça keyifli, yerinde. Arkadaki römorka yüklü haliyle 8 ton, 8,5 tona yakın yük var arka römorkta. Bu haliyle toplamda 15 tonluk bir ağırlık, 15 küsur, 15,5 tonluk bir ağırlık ve bu ağırlıkla traktörümüz keyifli bir şekilde, daha doğrusu güvenli bir şekilde bizlere çiftliğimize ulaştırdı. Arpamızı temin ettik. Yakıtı da arkadaşlar benim tahmin ettiğim kadar çok bir yakıtı yok. Hani size somut bir rakam verebilir miyim? Veremem ama şöyle söyleyeyim. Çeyrek depo zannediyorum yakıt harcadık. Giderken zaten yük yoktu. Neredeyse hiç harcamadık. Asıl yükü biz dönerken, rampaları çıkarken asıl mazot harcadık. Bir çeyrek depo kadar mazot gittiğini söyleyebilirim. O da aşağı yukarı öyle tahmin ediyorum ki Kahramankazan'a git gel 2000 lira kadar bir yakıt harcamışızdır. 60 kilometre, 60-70 kilometre arası bir yolculuk yaptık arkadaşlar. Tabii bunların çoğu yokuştu. Yani hem rampa çıktık hem rampa indik. Traktörümüz bu şekliyle. Şöyle dışarıdan da son bir göstermiş olayım. 105E modeli 5105E diye geçiyor. Ön ağırlıklar gördüğünüz gibi. Traktörümüz ilk geldiği zaman lastikler biraz daha içerideydi, arka tekerler. Onları daha dışa almış olduk. Mitas lastikler bu arada. Onun bir artısı oldu, bir güzellik oldu. Toplam 6 tane çıkışımız var. Bunlardan 4 tanesi şu an için aktif. Dampere gidiyor. Römorka gidiyor. Bir kompresörümüz var. Kompresör çok büyük bir avantaj. Arpayı yükledikten sonra her taraf toz olmuştu. Onu kompresörle temizledik. Römorkumuz da burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da tırtı plastikler, tandem, çift dingil ve havuz kasa. Bunu özellikle gübre için almıştık ama bu tarz küçük orta ölçekli nakliyelerimizde de oldukça faydalı oluyor bize. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. İzleyenler açısından keyifli bir video olmuştur. Traktörle alakalı şimdilik anlatacaklarım bunlardan ibaret. Yeni bir videoda yine eğlenceli, heyecanlı, keyifli bir videoda yine görüşmek üzere. Esen kalın, sevgiyle kalın. Videomuzu beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Bol bereketli günler diliyorum.